I got you, baby.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Reyhan Kutlu. Bugün sizlerle YouTube'da haber yapan gazeteciler ya da YouTuber'ların çektikleri haberlerde hangi basın etik ihlalleri yapılıyor? Bunlara bakacağız. Öncelikle sizlere bu basın etik ihlallerinden bahsetmek istiyorum. Basın meslek ilkeleri on altı maddeden oluşmaktadır. Birinci maddesi, yayınlarda hiç kimse ırk, cinsiyet, yaş sağlığı nedeniyle kınalanmaz, aşağılanmaz. İkinci, düşünce, vicdan ve ifade özgürlüğü sınırlaması. Üçüncü maddede gazetecilik ahlaka aykırı özel amaç ve çıkarlara alet edilmez. Dördüncü maddesinde kişileri ve kuruluşları küçük düşüren, aşağılayıcı ve iftira niteliği taşıyan ifadelere yer verilmez. Beşinci maddesinde kişilerin özel yaşamı kamu yararı dışında yayın konusu olamaz. Altıncı maddesi doğruluğu sabit olmayan haberler yayınlanmaz. Yedinci maddesinde saklı bilgiler kamu yararı dışında yayınlanamaz. Sekizinci maddesinde yer alan basın organının bulduğu haber başkası bir kuruluş tarafından kendi ürünüymüş gibi kullanılamaz. Dokuz. Suçlu olduğu kesinleştirmeden kimse suçlu ilan edilemez. Onuncu maddesinde yasaların suç saydığı eylemler gerçek olduğuna inanılmadan kimseye atfedilmez. On birinci maddesinde gazeteci haberin gizliliğinden korur. On iki. Gazetecinin mesleğini gölge düşürecek eylemlerden kaçınır. On üçüncü maddesinde gazeteci şiddet, nefret, zorbalıktan kaçınır. On dördüncü maddeye gelecek olursak ilan ve reklam yayınları tereddütsüz belirtilir. On beşinci maddede yayın tarihi için kurulan zaman kaydına saygı gösterilir. on altıncı maddeye gelecek en son maddemiz, basın organları yanlış yayınlardan kaynaklanan cevap hakkına saygı duyulur. Bu maddeler basının yapması ya da yapmaması gereken davranışları açıklar. Basın meslek ilkeleri medya yoluyla haber yapan bütün basın mensuplarının uyması gereken ilkelerdir. Basın meslek ilkelerinin ihlali durumunda herhangi bir kişinin basın konseyine bu durumla ilgili şikayette bulunması gerekir. Genel sekreter başvuruyu aldıktan sonra şikayet edilen kurumdan cevap bekler. Bu cevabın gelmesiyle uzlaşma gerçekleşmezse rapor hazırlanır ve basın konseyi kurumu toplantısına götürür. Basın yüksek toplan, e, kurulu toplantısı on bir kişiyle oluşmaktadır. Günümüzde internetin kullanımının artması ile internet haberciliğinde artış göstermektedir. Bu artış ile, bu artış ile herhangi bir insan ünvanına sahip olmayan kişiler de Sosyal platform üzerinden e, haber yayınlamaya başlamışlardır. Birçok YouTuber basın meslek ilkelerinden habersiz bir şekilde insanlara yanlış bilgiler yaymakta ve ulaştırmaktadır. YouTube'da haber yapan gazeteci ve YouTuber'ların yayınladıkları haberlere örnek vermek gerekirse bunlardan ilki geçtiğimiz hafta Twitter'da gündeme gelen bir haber paylaşan gazetecinin kişisel bilgilerin gizliliği esasını çiğneyerek sosyal medyada paylaşması ve bu durumu sonradan düzeltmeye kalksa da bu olay sosyal medyada meşgul etti. Bir gazeteci meslektaşımızın kendine verilen bilgileri direkt paylaşması kişisel bilgilerin gizliliği esasını çiğneyerek kamuoyuna yayması hem yasal hem de anayasal olarak suç niteliği taşır. Basın etik ihlalleri gereği kuralları çiğnemiş ve yaptığı hatayı geç de fark edip kaldırsa bu olay bütün sosyal medyada yayılmıştır. Paylaşılan bilgilerin öylece kamuoyuna sunulmaktan doğruluğunu teyit etmesi gerekir. Önlemler alarak paylaşması gereken bu olay basın etik ihlaline girmiştir. Bu gazeteci arkadaşımızın yaptığı olay bir kişinin basın etik ihlalleri kurumunda da gösterdiği gibi, örneğin basın meslek ilkelerinin sekizinci maddesinde yer alan yayınlarda intihalde bulunmaz maddesi YouTuber'lar tarafından çok kez ihlal ediliyor. Bir basın organının özel çabalarla gerçekleştirdiği ürün, basın organının özel çabalarla gerçekleştiği ürün başka bir basın organı tarafından kendi ürünü gibi kamuoyuna sunulması ilkesi yok sayılıyor. Kaynak belirlemeden kendi haberleri gibi sunuyorlar. Aynı zamanda basın meslek ilkelerinin on üçüncü maddesinde sıkça ihlal edildiğini görmekteyiz. on üçüncü maddede yer alan gazeteci şiddet, nefret, zorbalık ayrımcılığı, özendirici insanları, manevi değerleri incitici yayın yapması ifadesine çok sayıda ihlal ediyor. Kendileri haberci olarak niteleyen kişiler sosyal medya deneyimiyle bir tık almak için bu tür yöntemlerle başvuruyorlar. Bununla beraber YouTube'da yalan haberlere çok sık rastlanmaktadır. Kaynağı araştırmadan insanlığa, insanlığa sunulan bu tür haberler gazetecilik, etik ve doğru davranış kurallara aykırıdır. Peki internet ve sosyal medyada yapılan yanlış haberlere nasıl son verilebilir? Son yıllarda medyanın yapısal değişiklik göstermesi etik kurallara önemini azaltmıştır. Öncelikle bu değişikliklerden kaynaklanan çarpıklıklar düzeltilmelidir. Habercilik herkes tarafından yapılmayacak kadar önemlidir. Halkın doğru bilgi alma ihtiyacı bu meslekte herhangi bir ünvanı bulunmayan kişilere bırakılmaması ve e, sürekli denetlenmesi gerekir. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte basın etik ihlalleri ve bu yapılan yanlışlar hakkında konuştuk. Bu bilgilerin faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.
Here we go.